Herkese merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lokanta usulü altın sarısı enfes mi enfes kırmızı mercimek çorbası tarifi paylaşacağım. Bu çorbayı isterseniz akşam yemeklerinde, öğle yemeklerinde, isterseniz kahvaltıda, iftar ve sahurlarda afiyetle içebilirsiniz. Malzemelerimiz 1 su bardağı kırmızı mercimek, 1 yemek kaşığı un, 1 adet orta boy patates, 1 havuç, 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 çay kaşığı zerdeçal, 1 adet kuru soğan. Zerdeçalımız silme 1 çay kaşığı olacak. Tepeleme olursa çorbamızın tadını bozabilir. Çorbamızın rengini veren zerdeçal isimli baharat olacak burada arkadaşlar. Kuru soğanımızı küp küp doğruyoruz. Çok küçük olmasına gerek yok. Piştiğinde blenderdan geçireceğimiz için hepsi aynı büyüklüğe ulaşacaktır. Şimdi patateslerimizi küp küp doğruyoruz. Bu çorba gerçekten çok lezzetli, görünüşüyle, tadıyla harika. Eğer evinizde varsa çorbanıza bir adet de defne yaprağı ilave ederseniz çok hoş bir aroma olacaktır. Bende olmadığı için ben kullanmadım ama olanlar kullanabilirler. Havucumuzu da yine küp küp doğruyoruz. Bu malzemelerimizi sırayla kavurarak çorbamızı hazırlayacağız. Bazen isteyen, arzu eden hepsini birden karıştırıp haşlayıp blenderdan geçirebiliyor. Ama lezzeti bu şekilde daha hoş oluyor. 3-4 yemek kaşığı sıvı yağımızı tenceremize alıyoruz ve kuru soğanlarımızı ilave ederek pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Öncelikle katı malzemeleri kavuracağız. Her malzemeyi 2-3 dakika kavurmamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Evet, soğanlarımız kavruldu gördüğünüz gibi. Şimdi patateslerimizi ilave ediyoruz. Ve beraberce yine birkaç dakika kavuruyoruz. Şimdi havuçlarımızı ekliyoruz. Yine beraberce kavuruyoruz. Dediğimiz gibi sırayla kavurmak önemli. Lezzetine lezzet katıyor bu çorbanın. Yıkanmış 1 su bardağı kırmızı mercimeğimizi de ilave ediyoruz. Hep beraber yine kavuruyoruz.
Evet arkadaşlar, mercimeğimizi de kavurduktan sonra bu aşamada 1 yemek kaşığı tereyağımızı ilave ediyoruz. Ve bir miktar daha onunla kavuruyoruz. Evet. Şimdi unumuzu ilave ettik. 1 yemek kaşığı un. Ancak unu ilave ettikten sonra çok fazla kavuramıyoruz. Çünkü un nedeniyle dibine tutabilir. Şöyle bir dakika kadar kavurduktan sonra sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Yaklaşık 7 su bardağı kadar sıcak su ilave ettim. Ve çorbamıza tuzumuzu ilave ediyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz, silme 1 çay kaşığı zerdeçal. Hepsini karıştırdıktan sonra çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz. Çorbanızı fazla kaynatmaktan dolayı koyulaşırsa sıcak su ilave edip biraz daha kaynatıp açabilirsiniz. Ama 7 su bardağı sıcak su tam ölçü geliyor. Sıcak su ilavesine gerek kalmıyor. Çorbamız kaynadı. Malzemelerinin pişip pişmediğini kontrol ediyoruz arkadaşlar. Havuç ya da patatesten birini alıyoruz. Pişip pişmediğine bakıyoruz. Şayet pişmişse bu aşamada çorbamızı blenderdan geçiriyoruz. Evet, tüm malzemelerimiz pişmiş. Biz de blenderdan geçirebiliriz. Tüm katı malzemeler blenderdan geçecek. Evet, gördüğünüz gibi çorbamız hazır. Birkaç dakika daha kaynatıp altını kapatıyoruz ve servis ediyoruz. İsterseniz üzerine sıvı yağda kızdırılmış kırmızı toz biberi de gezdirerek görüntü güzelliği yapabilirsiniz. Arzu ederseniz limon ve sirke de katabilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun, şifa olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.